Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alan Becker izliyoruz. Merkane Tursius videosunu izliyoruz. Bu videoda bir sürü şey olacak. Böyle Alan Becker'i herkes izliyordu. Ben de izleyeyim dedim. Bir tane izlemediğim videosunu buldum. Hadi başlayalım. Bundan sonra bir tane daha var. Para. Para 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 para. Aa, Henry Stickmin. Bunlar bana bir yerden tanıdık geliyor ama bilmiyorum. Aa, bu şey değil mi? Hani bir tane oyunda vardı böyle kalemle gidiyorsun. Evet, bakın bu. Hatırlıyorum, öyle bir şeydi öyle. Kalemle falan diyor. Turuncu pantolonlar. Bu karakter de bana biraz tanıdık geliyor da hiç bilmiyorum. Ama tanıdık geliyor. Bu kim? Bunlar niye bu kadar çok tanıdık geliyor? Aa, Henry. Doğru. Henry öyle oluyor ya. Işınlanmayı bir türlü beceremiyor. Uy, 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 uy. Bu kim lan? Ha, adam havada yürüyor. Henry de arkadan izliyor. Lan. Lan. Olmadı. Oha! Olur olur. Bu da düşünüyor. Dünyanın en iyi ordusunu toplamışsın. Oha, nükleer atacak. Bu kim lan? Lan ne yapıyorsun? Özelliği osurmak. Henry Stickman'ı niye F'e koymuyor? Onun en iyi S'e girmesi, A'ya girmesi lazım. Artı A'ya koyardım ben olsaydım. Kapatıldı. Ha, bir tanesi geç kaldı. Heh. Şimdi diğer 2011. Ha, bu seçilmiş kişiyle seçilmiş kişi, bu ikisinin arkadaş olduğu zaman çok eski. Çok eski zamanlar bunlar. Animasyon vs Minecraft değil, animasyon vs animatördü bunun adı. Bir animasyonu yapan adamla animasyon kapışıyordu.
Bu o zamanlarda geçen bir video. Ama bunlar seçilmiş kişiler oldukları için özel güçleri vardı. Her yeri yok edin. Hani bir tane animasyonda hani her bütün oyunları yok ediyorlardı yani. Aynısını yapıyorlar. Aha. Bir dakika lan. Taş geldi. Ha, bu ne? Arkada 3. Dünya Savaşı oldu. Lan taş blok. Bu ne? Abone olup like atabiliyoruz bunda. O çok iyi. Hemen Fırat Bey'ine abone olup like atayım. Ama şunları da şöyle koyayım sonra olur. Aha, kulübe. Köpek kulübesi. Bak, köpek kulübesi yaptım. Evet. Böyle daha çok şey yapıp daha çok yok edebiliriz. Hayır dur, yapma. Ne yapma? Yapacağım. Of tamam yap. Oley. Ne oluyor lan? <laughs> İkiz kulelere çarptı. Bak. Hayır vurma. Sen büyük bir savaş açtın. Lava düştü adam. Lan. Lan sen lava düştün ha. Lan adam lava düştü, hala yaşıyor. Steve olsaydı ölmüştü işte. 450 milyon derece sıcaklıkta. Aha işte bu. Gel lan buraya, bana karşılık veriyorsun demek he. Al bakalım. Alsana. Al bakalım Keloğlan. Bu yumruklar sana iyi gelir. He, elini lava sokuyor, hiçbir şey olmuyor. Ama zaten adam ateş atıyor. Lava hiçbir şey olmaz ya. Bunlar creative'de gibi bir şey herhalde. Oo. Tam patlayacak sandım. Hani lazerden ateşte patlıyor yani creeper'lar. Lan. Ha bu özel güçleri olan Survivor oyuncusu. Diğeri özel güçleri olan Game Mode oyuncusu gibi bir şey herhalde. Bu Survival'da ama özel güçleri var. Diğeri Game Mode. Suya ateş atınca taş çıktı, gördünüz mü? Aha ağaçlar dikiyor. Yanına bir tane daha yapacak. Arkadaşı ona çarpacağız böyle. İkiz kuleler yapacak.
Komşu oldu ağaçlar. Aha. Kesin bir şey olacak. Kesinlikle bir şey olacak. Aha. Üçüncü Dünya Savaşı başladı. Lan.
Ne yapıyorsun? Mehmet.
Lan reklam niye? Aha. Portal. Ha, buradaydık en son. Bir sürü kılıç götürecek. He. Oo. Gidiyorlar. Ama bunlar hemen kırılır ki. Bir tanesini de götürseydiniz ya. Hadi gidelim hepsini dövelim diyor. Bu da diyor ki gitsem mi? Gitsem mi ya? Taş blok alayım bir tane. Ve son. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.